Hayatınızda hiç öyle bir an oldu mu? Hani bir yol ayrımında durup ben kimim ve kim olabilirim diye sorduğunuz? Bir yanda olabileceğiniz en harika insan, diğer yanda ise aynada bile görmek istemeyeceğiniz biri. İşte bugün tam da bu yolculuğa çıkıyoruz. İnsan olmanın zirveleri ve en derin çukurları arasındaki o incecik yolda yürüyeceğiz. Gelin bu yolculuğu daha iyi anlamak için zihnimizde bir resim canlandıralım. Hayatınızı devasa, kat kat bir binanın içinde geçen bir serüven olarak hayal edin. Bu bina aslında bizim potansiyelimizin ta kendisi. Bu binanın en tepesi bir çatı katı var. Burası Ahsen-i Takvim. Yani insan olarak ulaşabileceğimiz en güzel, en yüce, neredeyse melek gibi bir hal. Ve bir de binanın en dibi var, o karanlık bodrumu. Burası da Esfel-i Safilin, hani insanın hayvandan bile daha aşağıya düşebileceği o yer. Aslında bu fikir çok da yeni değil. Yüzyıllar önce düşünür Blaise Pascal ne kadar güzel özetlemiş. Biz ne tam bir meleğiz ne de tam bir hayvan. Tam da bu ikisinin arasında inanılmaz bir potansiyelle duruyoruz. İstersek en iyiye, istersek en kötüye yönelebiliriz. Hadi o zaman bu varoluş binasına hep birlikte bir girelim. Ama unutmayın, attığımız her adım, verdiğimiz her karar bu binadaki asansörün düğmesine basmak gibi bir şey. Bakalım bizi hangi katlar bekliyor? Hepimiz bu binaya giriş katından giriyoruz. Ne iyi, ne kötü, nötr bir başlangıç. İçgüdülerimizle hareket ettiğimiz, ahlaki bir sorumluluğun henüz olmadığı bir durumdayız. Ama asıl macera bundan sonra başlıyor. Asansörün düğmeleri bizim elimizde. Yukarı aydınlık ve erdem dolu katlara mı çıkacağız, yoksa aşağı karanlığın ve yozlaşmanın olduğu o bodruma mı ineceğiz? Karar tamamen bizim. Peki bir insanın ne çeker ki o karanlık bodrum katlarına, asansörü aşağı doğru çağıran o tehlikeli güçler neler? Gelin bu aşağıya doğru giden sarmalın anatomisine biraz daha yakından bakalım. Asansörü en hızlı ama en hızlı aşağı çeken şeylerden biri, hatta belki de en tehlikelisi münafıklık, yani ikiyüzlülük. Dışarıdan melek gibi görünüp içeride bambaşka hesaplar peşinde koşmak. Bu güvene yapılabilecek en büyük ihanet. Durumun ciddiyetini anlamak için şu alıntıya bir bakalım. İslami kaynaklarda münafıkların yerinin cehennemin en alt katı olduğu söylenir. Yani bu öyle bir yozlaşma seviyesi ki şeytanların bile bulunduğu yerden daha aşağıda bir yer olarak tasvir ediliyor. Aşağıya inişi hızlandıran bir başka şey de cehalet. Ama durun, bu ders çalışmadım, bilmiyorum cehaleti değil. Bu göz göre göre gerçeğe sırtını dönmek, doğrunun ne olduğunu hissettiğin halde işine gelmediği için yanlışı seçmek. Sokrates'in dediği gibi kendi ruhuna karşı kör olmak ve kötülükle bilerek dostluk kurmak gibi bir şey. Tamam, bodrum katı yeterince ürkütücü ama bu yolculuk sadece düşmekten kaçınmakla ilgili değil ki. Asıl mesele tırmanmak. Peki nasıl çıkacağız o en güzel katlara? Yükselişin anahtarları neler? Hadi şimdi de onlara bakalım.
Yukarıya doğru ilk adımı atmak için gereken şey inanç. Ama bu öyle lafta kalan kuru bir inanç değil. Bu inancın ete kemiğe bürünmesi, yani iyi ve doğru eylemlere dönüşmesi gerekiyor. Sadece inanıyorum demek yetmiyor. O inancı hayatının her anında, yaptığın her işte göstermen lazım. Ve işte yükselişin belki de en temel direği, adalet. Bu prensip o kadar ama o kadar önemli ki bize düşmanlık besleyen, belki de nefret ettiğimiz insanlara karşı bile adil olmamız öğütleniyor. Düşünsenize, bir topluluğa olan kininiz bile sizi adaletten ayırmamalı. İşte bu gerçek bir meydan okuma. Peki sağlam, asil bir karakter nasıl inşa edilir? İşte bu öğretiye göre karakterimiz dört tane ana sütun üzerinde yükseliyor. Bu sütunlar olmadan bina ayakta duramaz. Nedir bu sütunlar? Birincisi namus, yani güvenilir olmak, sözünün eri olmak. İkincisi şeref, kendine saygı duymak, ben insanım bana bu yakışmaz diyebilmek. Üçüncüsü edep, haddini bilmek, insanı hayvandan ayıran o ince çizgi, o nezaket. Ve dördüncüsü iffet, yani sana ait olmayandan, başkasının hakkı olandan elini, dilini, gözünü çekmek. Ve bunlar birbirine öyle bağlı ki biri zayıfladığında bütün yapı çatırdamaya başlıyor. Bu dört sütun içinde edebe, yani utanma duygusuna apayrı bir yer veriliyor. Çünkü utanma duygusu bizim ahlaki pusulamız gibidir. İçimizdeki o dur, yapma, bu yanlış diyen sestir. O ses sustuğunda işte o zaman tehlike çanları çalmaya başlar. Ve geldik çok ama çok önemli bir noktaya. İffet deyince aklımıza hemen tek bir şey geliyor, değil mi? Ama aslında olay çok daha geniş. Düşünün, trafikte makas atarak giden bir sürücü sadece kural mı ihlal ediyor? Hayır, diğer insanların güvenli bir şekilde yaşama hakkını gasp ediyor. Yani onların can iffetine saldırıyor. İffet, başkasının hakkı olan her şeye, canına, malına, huzuruna saygı duymaktır. Peki tamam, bütün bu felsefe, bu kavramlar çok güzel de günümüz dünyasında bu koşturmacanın içinde ne anlama geliyor? Bu yükseliş ve düşüş savaşı bugün karşımıza nasıl çıkıyor? Bir etrafınıza bakın. Medya sürekli şiddeti, küfrü normalleştirmiyor mu? Siyasette yalan söyleyen, ikiyüzlü davranan prim yapmıyor mu? Tüketim kültürü bizi sürekli daha fazlasını istemeye, kıskançlığa itmiyor mu? Sosyal medya edep yerine teşhirciliği alkışlamıyor mu? En basitinden trafikteki, sokaktaki o gündelik kabalık, işte bunların hepsi o asansörü yavaş yavaş aşağı çeken şeyler. Düşünür Neil Postman'ın dediği gibi adeta kendimizi eğlendirerek öldürüyoruz. Belki de bu bitmek bilmeyen eğlence ve dikkat dağıtma hali ahlaki pusulamızı yavaş yavaş bozuyor, farkında bile değiliz. Ama bakın, buradaki asıl mesele sadece kötü biri olmamak, bodruma inmemek yeterli bir hedef değil. Bu çok pasif kalır. Asıl meydan okuma, aktif bir şekilde tırmanmaya çalışmak. Hedefi en azından ellinci kata, yani gerçekten merhametli, adil, iyi bir insan olma seviyesine koymak.
Ve günün sonunda tüm bu anlattıklarımız aslında tek bir soruya çıkıyor. Çok kişisel bir soru. Bugün sen hangi kattasın ve şu an vereceğin bir sonraki kararla asansörü hangi yöne hareket ettireceksin? Unutma, kumanda her an senin elinde.